Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi efendim? Bugün size kocaman bir narla <laughs> geldim. Kocaman bir nar koydum masaya. İnşallah bu narın bereketi kadar, narın bereketi gibi güzelliklerle dolu bir hafta geçirmenizi hepinize temenni ediyorum. Gerçekten bu hafta sıkıntılı bir haftaya giriyoruz. Bildiğiniz üzere 21 Eylül'de Başak Burcu'nun 29 derecesinde bir güneş tutulmamız var. 21 Eylül'de. Bununla ilgili sizlerle konuşmak istiyorum. Bu güneş tutulması nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Neler getirecek bizlere? Nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Güneş tutulması ayın yörünge hareketi sırasında dünya ile güneş arasına girmesi sırasında meydana gelir. Gerçekleşecek olan bu güneş tutulması kısmi, yani parçalı bir güneş tutulmasıdır. Tam tutulma değildir yani bu. Tam tutulma olmayacağı için ay güneşin tamamını değil sadece bir kısmını örtecek. Bunun görünürlüğü ise bulunan bölgelere göre değişebilecek. Başak Burcu'nda güneş tutulması 21 Eylül 2025 tarihinde 21 Türkiye saatiyle 22.55'te başlayacak ve etkileri biraz devam edecek. Bu tutulma özellikle Okyanusya ve Antarktika tarafından, Antarktika'daki ülkeler, şehirler tarafından görülebilecek. Türkiye ve Avrupa ülkelerinden maalesef bu tutulma izlenemeyecek. Onun için dışarıya çıkmayın, tutulmayı göremeyeceksiniz. Tutulmanın etkileri neler olacak? Ne yapmamız gerekiyor? Tutulma gerçekten bir anda bizim hayatımızda bir takım şeyleri değiştirebilir. Biraz zorlamalar getirebilir. Özellikle 16-21 Eylül tarihleri arasında lütfen ön yargılı olmayalım, aceleci olmayalım. Sözlerimize dikkat edelim. Çünkü aldatıcı veya yanıltıcı söylemler daha kolay yayılabilir. Psikolojik olarak aşırı hayalcilik, kuruntular, gereksiz alınganlıklar olabilir bu dönemde. Maalesef ilişkilerde güven sorgulamaları, güven sorunları, yanlış duyumlar, kıskançlıklar ve şüpheler yüzünden gerginlikler olabilir ve ilişkiler bu yüzden bitebilir bu dönemde. Medya ve sosyal platformlarda da yanlış haberler, manipülasyonlar, bilgi kirliliği görülebilir. Onun için sosyal medyada da paylaştıklarımıza lütfen dikkat edelim.